Merhabalar, Ballı Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk günkü tazeliğini koruyarak patlıcan buzlukta kış için nasıl saklanır bütün detayları ile anlattığım bir video hazırladım. Sizlerin de dikkatli bir şekilde izleyerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için 2,5 kilogram patlıcan kullanıyorum. Patlıcanların özellikle yumuşacık ve çekirdeksiz olanlarını tercih ettim. Patlıcanları bütün olarak yıkadıktan sonra alacalı olarak soyuyorum. Daha sonra da tuzlu suyun içerisine doğruyorum. Bu arada sizlerin de mutlaka patlıcanların kabuğunu soyduktan hemen sonra tuzlu suyun içerisine bu şekilde doğramanızı tavsiye ederim. Bu sayede patlıcanlarda kesinlikle kararma olmayacaktır. Patlıcanların hepsini tuzlu suyun içerisine doğradıktan sonra suyun içerisinde bir süre bekleteceğim. Böylelikle patlıcan acı suyunu salmış olacak. Ben de o arada diğer malzemelerimi doğrayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanlar daha şimdiden siyah suyunu salmaya başladı. Patlıcanları tuzlu suyun içerisine bıraktıktan sonra ben de diğer malzemelerimi doğramaya başlıyorum. Tarifimde 2 adet kapya biber, 5-6 adet de yeşil biber kullanıyorum. Biberleri önceden güzelce yıkayıp ayıklamıştım. Şimdi dilimlere ayırdıktan sonra olabildiğince küçük küçük doğruyorum. Özellikle kırmızı kapya biberler yemeğimize inanılmaz bir lezzet katıyor. Sizlerin de mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Kırmızı biberleri doğrayarak kenara aldım. Şimdi hızlı bir şekilde yeşil biberleri de doğruyorum. Daha sonra da biberleri bir kabın içerisine alarak kenara kaldırıyorum. Bu arada ben sebzeleri doğramaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda daha önceden yayınladığım birçok kışlık tarif var. Kışlık fasulye buzlukta nasıl saklanır, dolma biber nasıl saklanır ayrıntıları ile tek tek anlattım. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Bu tarifte özellikle yuvarlak sulu domatesleri tercih ettim. Domateslerin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğruyorum ve suyuyla birlikte bir tabağın içerisine alıyorum.
Domatesleri de doğradıktan sonra tuzlu suyun içerisine bıraktığım patlıcanları 3-4 defa bol suda güzelce yıkadım ve süzgecin içerisine aldım. Şimdi artık pişirmeye başlıyorum. İlk olarak tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ekledim ve yağın üzerine doğramış olduğum biberleri ekledim. Biberler hafiften yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Bu aşamada çok fazla pişirmiyorum çünkü yemeğimizi buzluğa kaldıracağız. Bu aşamada çok fazla pişirirsek buzluktan çıkardıktan sonra yemeğimizde dağılmalar olabilir. Biberlerin üzerine domatesi ekledim. Domatesin üzerine de tuzu ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Domates hafiften yumuşamaya başlayıp suyunu salıncaya kadar pişiriyorum. Domates ekledikten sonra tencerenin kapağını kapattım. Domates suyunu salmaya başladıktan sonra da üzerine patlıcanları ekliyorum. Patlıcanların hepsini tencerenin içerisine aldıktan sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada yine patlıcanları çok uzun süre ezilinceye kadar pişirmeyeceğiz. Sadece 8 dakika pişireceğiz. Patlıcanların diri kalması gerekiyor. Aksi takdirde söylemiş olduğum gibi buzluktan çıkardığımızda ezilebilir. Patlıcanları 5 dakika pişirdikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve 3 dakika daha pişirmeye devam ediyorum. Ben her sene patlıcanları buzlukta bu yöntemle saklıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor. Üstelik çok da kurtarıcı bir yemek. Düşünün ki buzluğunuzda hazır yemeğiniz var. Sadece 10-15 dakika içerisinde pişiyor. Yanına bir makarna veya pilav yaparak servis edebilirsiniz. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Patlıcanları ekledikten sonra tencerenin kapağı kapalı bir şekilde sadece 8 dakika pişirdim. Şimdi şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Patlıcanlar kesinlikle ezilmedi, diri kaldı. Rengi de kararmadı, beyaz bir şekilde kaldı. Şimdi ocağımın altını kapatarak hızlıca soğuması için bir leğenin içerisine aktarıyorum. Tarifimizin önemli püf noktalarından bir tanesi de patlıcanı pişirdikten sonra tamamen soğumasını bekleyelim. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetinin içerisine koyarak buzluğa kaldırabilirsiniz.
Buzlukta aylarca bekletebilirsiniz. Pişireceğiniz zaman poşeti buzluktan çıkartın. Buzu tamamen çözüldükten sonra tencerenin içerisine doğradığınız bir tane kuru soğanı ekleyin. Üzerine biraz zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Soğanlar hafiften yumuşayıncaya kadar kavurun. Daha sonra üzerine az miktarda salça ilave ederek patlıcanları tencerenin içerisine alın. Üzerine damak zevkinize göre tuz ilave edebilirsiniz. Çok az miktarda da su ekleyin. 10-15 dakika içerisinde pişecektir. Hazırladığım patlıcanları ben kendimize göre 3 tane buzdolabı poşetinin içerisine doldurdum. Sizler kendi evinizdeki kişi sayısına göre porsiyonluk olarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi poşetin içerisindeki fazla havayı bir pipetle çekerek poşetin ağzını sıkı bir şekilde bağladım. Sizlerin de mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü poşetin içerisindeki fazla havayı aldığımızda patlıcanlarda kesinlikle buzluk kokusu olmayacaktır. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Kışlık patlıcan yemeğimiz artık hazır. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Kesinlikle renginde kararma olmadı. Patlıcanlar da ezilmedi. Tane tane kaldı. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.